Ben o Türk bayrağına ateş etmem. Bekleyin.
Ben Gözeli köyünden Abdurrahmanoğlu Tarık. Kardeş, ben Türkmenim, Türkmen.
Buraya yaklaşman yasak. Hemen geri. Yaklaşma! Yaklaşma dedim sana!
Benim ocağımda bu iki bayrak yan yana, koyun koyuna yatar. Biz bunları aziz emanet biliriz. Biz bunlar için canımızı veririz. Ama sen bana imdat eylemeyeceksen, onlar beni keserken, balamı sürerken, kızımı esir ederken, ocağımı söndürürken sen bana yardım etmeyeceksen, kardeş, ben bu bayrağı neyleyim? He? Söyle bana, neyleyim? Karımı aldılar. on beş yaşında kızımı kaçırdılar. Evimi, köyümü yaktılar. Türkmen feryat ederken sen benim sesimi duymazsan, sen bana yardım etmezsen ben neyleyim söyle bana kardeş. Ben kime derdimi anlatayım? Kardeş kardeşe elini vermezse ben kime derdimi anlatayım? Ben kime alayım kardeş söyle bana kime?
Bak, mesele neyse bana anlat. Ben komutanlarıma iletirim. Ama buraya yaklaşma. Bizi de zor duruma bırakma. Ateş ettirme bize.
Türkmenin sesini duyan yoksa, karımı, kızımı esir aldılarsa, sen bana yardım etmeyeceksen, o dünya Tarık'a haram olsun. Asker, komutanına söyle. Türkmen çaresiz de, Türkmenin tek çaresi kalmış de. Türkmen çaresiz de.